Evet, indoor sahamızda uçuşlarımız son hızıyla devam ediyor.
Evet.
Şimdi Mehmet Kucuksari V922 ile bize sanıyorum invert figure 8, invert figure 8 yani ters alan turu.
Yerimizi değiştirdik. Bir şeyler yapmaya çalışacak. <laughs>
Evet. Kalkışımız elden. Şöyle bir stiklere ısınma çalışmaları.
Yok, ışıklar yanınca <laughs> görsellik değişti birden ya.
Ama hakikaten ışık yakmışlar ya. Bu güzel oldu.
Çok havalandık. Biz alanı daraltalım derken evet, istediğimiz gibi bu uçuş olmuyor ama ne yapalım.
Modelimiz çok güzel gözüküyor. Işığın da etkisiyle. Yeşil kanopimiz gayet hoş. Evet, gayet güzel.
Evet, bu fena olmadı.
Invert alan turumuzu.
Burada çuvalladık. Loop'u tam dönemedik. Burada çok
O circle'ımız invert circle.
Buradan bir daha girelim. Evet. <laughs> Türker hiç kıpırdamadı sayın seyirciler. Yanından teğet geçmeme rağmen
Ben güveniyorum abi senin pilotajına. Sıkıntı yok. Circle.
circle'ımsı bir şeyler işte.
Yo yo, circle güzel, net. Dar circle. Gittikçe de daralıyor gördüğünüz gibi. Çapı 1 metreye kadar düşürüyor Mehmet abi.
Çok uzaklaştık.
Biraz fanalımsı oluyor yani. <laughs> Evet.
Oo, bakalım bir şey var mı?
<laughs> Pilimizin de sonuna doğru tahmin ediyorum biraz enerjinin de düşmesiyle
<laughs> Yorulduk ya. Evet, bakalım. Herhangi bir şeyimiz yok. Hemen servolarımızı kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Sadece son bir test uçuşu yapalım. Gördüğünüz bir şey olmadığını teyit etmek amacıyla bugünlük yeter diyoruz.
bakalım tasdiklemek için.
Uçmayı doyduk diyoruz.
Doyduk, evet vallahi o kadar o. Gördüğünüz gibi modeller işte böyle arkadaşlar, mikro olayı. Uç uç dur. <laughs>
Evet, testimizi de yaptık.
Zaten sürede doldu.
Süremiz de zaten doluyor. Artık
İnme vakti. Şöyle. Bravo.
Türker kadar iyi tutamıyorum ama. <laughs>